Fikir Turu'nun on iki Haziran iki bin yirmi dört tarihli İklim Değişikliği Demokrasiyi Nasıl Tehdit Ediyor başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Karen Florini, Alice C. Hill. Özetleyerek çeviren Nevra Yaraç. Seslendiren Nalan Güreş Demirel. İklim krizi halihazırda tüm dünyada çevresel, ekonomik ve toplumsal olarak etkisini gösterirken çoğu ülkede vatandaşların en temel haklarından olan seçme hakkı ile ilgili olumsuz sonuçları da beraberinde getiriyor. Climate Central Stratejik Etkiden Sorumlu Başkan Yardımcısı Karen Florini ve Dış İlişkiler Konseyi David M. Rubinstein, Enerji ve Çevre Biriminden Alice C. Hill, Foreign Affairs internet sitesinde yayımlanan yazılarında iklim değişikliğinin sonuçlarını daha da kötüleştirdiği afet durumlarının oy verme sürecine etkisini anlatıyor ve alınması gereken tedbirlere dair önerilerde bulunuyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Bu yıl en az altmış sekiz ülkede seçim yapılacak ve milyarlarca seçmen sandık başına gidecek. Oy verme süreci, dezenformasyon kampanyaları, dış müdahale ve hileler gibi olağan seçim riskiyle karşı karşıya kalacak. Ancak sonuçlara etki edebilecek, henüz çok da dikkate alınmayan başka bir faktör daha olacak. İklim değişikliğinin ortaya çıkardığı fiziki güçler. İşte bunlar benzersiz ve yeni bir meydan okuma sunuyor. Her ne kadar seçimlere yönelik tüm tehditler ciddi olsa da iklim değişikliğinin getirdiği tehditler seçmenleri haklarından mahrum bırakma potansiyeline sahip. Avustralya, Kanada, Hindistan ve A B D dahil olmak üzere tüm ülkelerdeki seçim otoriteleri, oy verme yerleri, kimlik kartları ve iletişim ağları zarar görse bile vatandaşların demokratik oy kullanma haklarını kullanabilmelerini sağlamak üzere harekete geçmeli. Tedbirler arasında oy verme merkezlerinin yerinin değiştirilmesi, kayıtla ilgili kuralların esnekleştirilmesi ve iletişim ağlarının korunması yer alıyor. Fırtınalarla savrulan, sellerde sular altında kalan sandıklar. bin sekiz yüzlerin ortasındaki sanayi devriminden bu yana toplumlar ağırlıklı olarak fosil yakıt kullanarak giderek daha yüksek miktarlarda karbondioksit ve ısıyı tutan diğer gazları ürettiler. Bu gazlar yüzyıllarca olmasa da onlarca yıl varlığını sürdürüyor ve artık atmosferde son dört virgül üç milyon yıldır olduğundan daha fazla bulunuyor. Bunun sonucunda sıcaklıklar artıyor. Kayıtlı tarihteki en sıcak on yılın her biri son on yılda yaşandı ve iki bin yirmi üç ilk sırada. iki bin on beş Paris Antlaşması'nda yüz doksan altı ülke ve uluslararası kuruluş küresel ortalama sıcaklıktaki artışı sanayi öncesi seviyelere göre iki derece, tercihen bir virgül beş dereceyle sınırlama sözü verdi. Ancak bu hedeflere ulaşmak için gerekli taahhütler yeterince verilmedi, uygulamaya da geçilmedi.
iki bin yirmi üç yılında küresel sıcaklıklar sanayi öncesi seviyelerin bir virgül otuz altı derece üzerine çıktı. Birleşmiş Milletler Çevre Programı tarafından yapılan son değerlendirmeler, mevcut politikalar güçlendirilmediği sürece iki bin yüz yılına kadar gezegenin sanayi öncesi seviyelerin üç derece üstünde ısınacağı sonucuna varıyor. Aşırı hava felaketleri halihazırda daha sık yaşanıyor. A B D'de yirminci yüzyılın son yirmi yılı boyunca ortalama olarak her iki ila üç ayda bir kontrol edilemeyen yangınlar, şiddetli fırtınalar ve su baskınları da dahil olmak üzere milyar dolarlık zarara neden olan afetler meydana geldi. Artık bunlar ortalama her iki üç haftada bir gerçekleşiyor. Benzer eğilimler dünyanın diğer yerlerinde de mevcut. Sonuç olarak acil müdahale ekiplerinin, hükümet yetkililerinin ve sivil toplum yardım gruplarının müdahale ve toparlanma için daha az zamanı oluyor. Afetler belirli bir topluluğu tekrar tekrar vurduğunda bölge sakinleri bir sonrakiyle fiziksel ve psikolojik olarak daha az başa çıkabiliyor. Bu tür afetler seçimleri mutlaka olumsuz etkileyecektir ki hali hazırda etkiliyor. Uluslararası Demokrasi ve Seçim Yardımı Enstitüsü'ne göre Ocak iki bin on dokuz'la Ocak iki bin yirmi dört arasında bir düzineden fazla ülke yerel veya genel seçimler sırasında aşırı hava olaylarıyla karşı karşıya kaldı. Örneğin Mart iki bin on dokuzda Mozambik, seçmen kayıt döneminin başlamasından hemen önce Idai kasırgasına maruz kaldı. dört yüz binden fazla insan yerinden oldu ve bunların çoğu oy vermek için gerekli kimlik belgelerini kaybetti. Kasırga ayrıca kayıt, oy verme ve oy sayma merkezleri olarak kullanılan binlerce sınıfı da yok etti. altı hafta sonra Kenneth kasırgası seçmen kayıtlarını, oy materyallerini ve yazıcıları yok etti. Selden sonra hızla artan kolera salgınları oylamayı daha da zorlaştırdı. Benzer bir durum iki bin yirmi ikide Pakistan'da yaşandı. Aşırı yağışlar genel seçim öncesinde ülkenin üçte birini kaplayan su baskınlarına neden oldu. Yüz binlerce insan geçici barınaklara taşınırken sekiz milyona yakın kişi yerinden oldu. İnsanların bir kısmı devlet tarafından verilen kimlik kartlarına erişemedi ki bu da kaydolamayacakları ve oy kullanamayacakları anlamına geliyordu. Daha zengin ülkeler iklim koşullarının sonuçlarını daha da kötüleştirdiği afetlere müdahale için daha fazla kaynağa sahip. Ancak bütün bunlardan hiçbir şekilde bağışık değiller. A B D'de Ian kasırgası iki bin yirmi iki ara seçimlerinden altı hafta önce Florida'yı vurdu ve kayıtlı seçmenlerin yüzde on ikisinden fazlasının kullandığı oy kullanma yerlerine ve diğer altyapılara zarar verdi. Beklenmeyeni beklemek. Yazarlar mevcut eğilimlerin devam etmesi halinde aşırı hava olaylarının vatandaşların oy kullanma hakkını giderek daha fazla tehlikeye atabileceğini belirtiyor.
Bu nedenle seçim görevlilerinin iklim değişikliğinin seçimleri nasıl etkileyebileceğini anlamaları gerekiyor. Ve elbette seçmenlerin oy vermek için dışarıda saatlerce beklemek zorunda kaldığı seçim gününü de düşünmeleri gerekiyor. Aşırı sıcakların yaşandığı bir dönemde bu tür kuyruklar altmış beş yaş üstü veya sağlık sorunları olanlar, gebe kadınlar ve ebeveynlerinin yanlarında getirdiği çocuklar için tehlikeli olacak. Ancak seçim günü buzdağının sadece görünen kısmı. Önceki afetlerin de açıkça gösterdiği gibi aşırı hava olayları seçmen kaydından oy sayımına kadar aylarca süren seçim süreci boyunca yapılan faaliyetleri kesintiye uğratabiliyor. Şiddetli hava koşulları adayların ve destekçilerinin kampanyalarını da etkileyebiliyor. Aşırı hava koşulları sona erdiğinde de etkileri devam edebiliyor. Acil durum nedeniyle evlerinden uzaklaşmak durumunda olan seçmenler kayıt yaptırmak veya oy kullanmak için gerekli kimlik belgelerini almadan ülkelerini terk edebilir. Belgelerini çıkarsalar bile sel suları veya alevler onlara zarar verebilir veya yok edebilir. Ayrıca evleri oturulamaz durumda olan seçmenler kendilerine tahsis edilen oy verme yerlerinden uzakta uzun süre yaşamak zorunda kalabilir. Yolların kapanması ve diğer kalıcı ulaşım kesintileri evlerinden uzaklaşmamış seçmenler için bile sandık başına gitmeyi imkansız hale getirebilir. Benzer şekilde afetler seçim görevlilerini ve sandık çalışanlarını yerinden edebilir ve ofislerine veya oy kullanma merkezlerine ulaşamamalarına yol açabilir ki bu tesislerde hasar görmüş veya yerle bir olmuş olabilir. Fırtınalar güç kaynaklarında kesintiye sebep olduğunda seçim görevlileri hem oy verme yerlerini çalışır durumda tutma hem de meslektaşları ve halkla iletişim kurma konusunda ek zorluklarla karşı karşıya kalabilir. Oy pusulaları da kimlik belgeleri gibi seçimden önce ya da sonra zarar görebilir. Isınan bir dünyada oy verme işlemi. Seçim görevlileri iklim değişikliğini daha fazla göz önünde bulundurmak için eğitim ve planlama yoluyla afetlere hazırlık ve müdahale kapasitelerini geliştirerek işe başlayabilirler. Örneğin görevliler seçimleri organize ederken iklim risklerini değerlendirmek amacıyla kıyılarda yaşayan topluluklar için ücretsiz, son derece yerelleştirilmiş sel riski haritaları sunan ve oy kullanmak için daha güvenli yerler belirlenmesine olanak tanıyan Climate Central'ın kıyı riski tarama aracı gibi araçları kullanabilir. Yapay zeka, kırılgan durumlar, nüfus konumları, güç kaynakları, potansiyel ulaşım kesintileri ve diğer değişkenler hakkında sağladığı verilerle yer seçimi için kullanılabilir. Görevlilerin ayrıca seçimlerin yürütülmesinde kendilerine daha fazla esneklik sağlamaları da gerekiyor. Uluslararası Demokrasi ve Seçim Yardımı Enstitüsü ve Uluslararası Seçim Sistemleri Vakfı'ndaki uzmanlar aynı gün seçmen kaydına izin verilmesi, böylece vatandaşların tek bir süreçte kaydolmasına ve oy kullanmasına olanak tanıması ve seçmenlerin evlerinden uzaklaştıktan sonra adreslerini daha kolay güncellemelerini sağlayacak çevrim içi sistemler oluşturulması gibi tedbirler öneriyor.
Diğer bir seçenekse seçmenlere oy kullanma için birden fazla gün verilmesi. Görevliler ayrıca seçmenlerin ücretsiz olarak yedek veya geçici kimlik kartları almasına da olanak tanıyabilir. Yedek seçim ve güç ekipmanı temin etmek, oy pusulalarını üretmek veya yeniden basmak için alternatif yöntemler oluşturmak ve halka ulaşma yollarını genişletmek oy verme sürecindeki sorunları azaltabilir. Büyük afetler genellikle iletişimi kesintiye uğratır. Bu da iklime dayanıklı seçim planlarının vatandaşları ne zaman ve nerede oy kullanacakları konusunda bilgilendirmek ve sandık görevlilerini görevlerindeki değişiklikler konusunda bilgilendirmek için sağlam yöntemlerin bulunması gerektiği anlamına geliyor. Elektriğin mevcut olduğu yerlerde radyo ve televizyon duyurularıyla alternatif oy kullanma yerleri, süre uzatımları ve diğer düzenlemeler hakkında bilgilendirme yapılabilir. Oy verme hakkı demokrasinin temelidir. İklim aşırılıkları bunu test edip zora sokuyor ve böyle olmaya da devam edecek. Ancak daha dayanıklı bir seçim altyapısı oluşturmak ve insanların nasıl, ne zaman ve nerede kaydolup oy kullanacağı konusunda daha fazla esneklik sağlamak zararı sınırlayabilir. Hızla ısınan bir gezegende bunu yapmak giderek daha önemli hale gelecek. Her seçmen hava durumu ne olursa olsun geçerli oy kullanma kabiliyetine sahip olmalı. Karen Florini ve Alice C. Hill'in Foreign Affairs internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazısının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.